Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Birisi de baygın. Yedi lan.
Light this shit up.
Basıyor tamam basıyor. Gelmedi. Tolga abiyi bitirecekler, çabuk çabuk. Ne yaptın?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlere yeni bir video ile beraber karşınızdayım, sizlerin karşısındayım. Bugün sizlerle yani Erangel'da maç atacağım arkadaşlar. Rastgele bir arkadaşlarla maç atacağız. Bakalım nasıl olacak. PUBG Mobile videolarımızın da devamı gelecek. Like atıp abone olursanız arkadaşlar, yorumlarda belirtirseniz bizim için daha iyi olur. Belli bir kitleye de ulaştığımızda zaten scrim turnuvalar düzenlemeyi düşünüyoruz. PUBG videolarımız artık yoğunluklu olarak gelecek. Yani bundan emin olabilirsiniz. İnşallah videodan, maçtan zevk alırsınız arkadaşlar. Hadi maça geçelim.
Ben geç kaldım ya. Ben Tolga abi eksi yemek de varsa hiç istemiyorum.
Malta'ya atlıyorum. Ali takip et Ali. Daha açmıyorum abi canlı yayını, ileride açacağım.
Hı. He? Tamam. Bak bak, o çok kötü kastı. Bak babaanne beni aramasın babam ha. Ya sus ya. Bir Tolga abi çok kötü kastı ha.
Adam mı var yakınlarda?
Bilmiyorum, acayip kötü kastı. Pompa var oğlum onda ya. AK Tolga abiye ver. DP ya da UMP alırım.
Abi silahın var mı? UMP ya da DP verebilirim.
Şey var bende pompalıyla neydi? Thompson var.
Ota var ota. Mermili mi?
O yolun karşısında 3 kişi var.
Be.
Yolun karşısında 3 kişi var.
Watch out!
Ali gitme. Ali Tolga abiyle oynayalım.
Hileyim. Buradan da bot.
Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Bu farklı, bu farklı, bu farklı. Haydi.
Watch out!
Abimle oynayalım. Kasmaya 762 var mı?
Ha?
762.
Ota veririm.
Sessiz. Adamlar burada mı? Adamlar burada.
Bilmiyorum. Ben evdeyim.
Marked a location.
Yapın lan aşağı.
Bir daha var burada.
Nerede oğlum? Evet, Tolga abi bot ol ya. Nerede biri?
Biri daha var burada.
Aynen aynen. Yo baygın baygın o pardon. Aha.
Baygından başka oğlum ya. Ha burada adam.
Bunlar yanlış kişiye karıştılar.
Ha AKM.
Abi M4 vereyim mi?
Ben alırım. Ali bana 762 verirsin.
I need a muzzle.
Ha?
Veririm. Buradan bir çık. Abi M4 vereyim mi?
Yok abim yok. Adamlar bize karşı hayatın hatasını yaptılar.
Aynen. Ali seninki geldi mi?
Geldi. Bir iki.
Uy 3'ler skarlıyor.
Bana kompansatör uzun şarjör lazım ya.
Kompansatör de uzun şarjör de yok bende.
Ben uzun şarjör veririm ben. Aa.
Eyvallah.
Tolga abi bende dikey tutamak verebilir mi isteyen varsa?
Yok, bende yok.
Tamam.
Gerek yok bana.
Ben loot yap ilk önce.
Çok güzel ha. Takımı çok iyi bitirdik ha da aynı.
Aynen dur attım.
Bir dakika şunu ben alayım. Ali onu ver lan.
Orada evlerin orada bir yerde araba vardı. Araba var mı oralarda?
Bakıyorum. Burada olur normalde yok.
Marked a location.
Tek var.
Tamam hadi gidelim hadi.
Nerede?
Ne var?
W300 tek.
Sağ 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 sağ. Yakında fişek attılar.
Kimi görürsek sıkacağız lan. Onların hepsinin amına koyacağız.
Önümüzdeler. Gelin sessiz olun. Evdeler. Çık Ali önümden. Bu tarafa gelin. Adamlar orada bak, dikkat edin.
Yapmışlar.
Eğilin eğilin, göstermeyin. Adamlar da bu drop almadı. Ha, adam biri atladı. Eğilin, göstermeyin sakın. Ben yiyeceğim şu geleni. Ya hadi be. Oynayın benimle.
Marked a location. Marked a location.
Damda adam biri, dikkat edin. Ali yukarıya gideceğiz hadi sırayla. Hadi adam yukarıda, hadi dikkatli olun ha.
Ben kurdum. Burada değil. Tam üstümüz. Canı çok az. Canı çok az. Oyna. Canı çok az.
Oyna abimle. Kit lazım bana. Adamda kit var mı? Adamda kit var mı? Hayır da kit lazım bana. Kasımcan kit atsana.
Oğlum 7.62'niz yok mu hiç?
Bende var.
Bana versene biraz.
68 attım. 68 attım buraya. Kasımcan kit var mı? Evet.
Şurada biri var, şurada biri var.
Abimle oyna, ben şunun lootuna bakayım.
Watch out!
Gelin gelin hadi.
Hadi abimle oyna.
Adam çantasında ne vardı lan? Gel bana gel, bana gel Kasımcan.
Kasımcan kit ver ya.
Ya hadi gelin hadi, bırakın ya. Lan gelinsene buraya oğlum.
At abicim şu kiti ya. Aferin Kasımcan. Kiti atmadın. Ya yine attım diyor.
Lan susun lan.
Enemies ahead!
Aşağı tarafta adam. Adamı gördüm. Öne doğru oğlum. Yan yana kurmayın şunu.
Marked a location.
Adamlar aynen orada adamlar.
On my way.
Cam basıyorum ben. Cam basıyorum, cam basıyorum. Cover alarak gidin. Buz atın önünüze. Cover alın.
Watch out!
Bayılttım birini, oyna. Bombası olan var mı? Dama atsın.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Kasımcan aşağı gel.
Artık aynen ben ölüyorum.
Niye tek öyle ya? Şuradan aç lan, ben niye açamıyorum. Kayıtlı de. Kayıtlı de.
Tolga abi 4 ve 2.
Ne güzel sanatçılar var, Karadenizler var.
Seni kim bayılttı Kasımcan?
Ya ben alana düştüm. Kit basamadım, oyunum kastı.
Yanlış abi o.
Kiti iptal etti.
Araçlar sobaya yapak mı yok mu ki?
Scope.
Tolga abi 6x var mı?
Oğlum adam iki tane yedi ölmedi lan.
Tolga abi
Bitmedi lan reklam daha 12'de
Hah öldü.
alan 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 alan. Tamam alana gel.
Hani saat kaç daha? Ha, bir kere geliyor.
Tolga abi 6x'in var mı?
Vallahi Kasımcan bir tane var orada 8. Oo, okuldan sıkıyorlar Kasımcan.
Tamam yıkattı.
Tamam sıkıntı yok da. Allah!
Abi okul değil, okul değil bu.
Gördüm gördüm, dur dur gördüm.
İşaretli bir Tolga abi.
Kasımcan 325 yerde yatıyor. Buz kurdu.
Gördüm.
Anam yatakları da.
Şu değil mi Ali? Buz kurdum bak. Allah. Tolga abi yan geldi ya.
Bak hadi üçünüz bir yatıp işte şöyle ne sen?
Toki. Tamam Tolga abi beni boş ver sen.
Çek yat ablan yatar, birinde ben yatayım, birinde ablan yatar, üçünüz bir yatın.
Sen git. Beni boş ver.
Tamam, üçünüz de yerde yatın. He, şöyle de çekerim.
Bas yandı. Ben şöyle gidiyorum. Tamam mı?
Hadi oğlum yatın karvattan uyuyun.
Beni alabilir mi ya da?
Gel bakayım bir.
Geliyorum. Daha yaşayamayacağım büyük bir ihtimalle. Tamam. Ölmezsek iyi ya. Hadi bakalım.
30 saniye var Kasımcan alana.
O değil o. Onu kaldırdım. He, şimdi söyledi.
Kit var mı? Tolga abi kit var mı?
Al bir tane var, onu da sana verdim. Al çabuk.
Ali bilmez yastıkların yerini.
Basıyorum.
Kasımcan alana girmemiz lazım, gel.
Tamam geliyorum, arkandayım.
Altına üstüne sereyim atlarla.
Allah. Ya neden ben? Sizin işaretiniz ben miyim?
Burayı da mı açıyor?
Allah dışarı atladım ya. Aa, dur Tolga abi ateş etme dur. Ha, ben alandayım. Yine alandayım. Neredeler?
Öldürdüm. Son bir kişi kaldı Kasımcan. O da school tarafında.
Bu tarafta değil mi?
Yo yo, school tarafında kaldı son bir kişi.
Şu taraf.
Onu öldürdüm de hani.
Tamam.
Öbür da getirdim şu altına koy.
Tamam. Bende yelek yok yalnız.
Bana da şeyle yok.
Bin geliyor.
Bende yelek yok yalnız Tolga abi.
Ben getirdim Esra'ya verdim.
O adamda yelek var mı?
Bir tane
Kasımcan bilmiyorum abim.
Sen de iki kat ver. Benim yaptığımı kat bakacağım.
Ha gördüm adamı.
İşaretle. İyi bizi sıkıyor. Ha, 8 vurdu.
School çatı, school çatı.
Şimdi ananı laciverde boyadım. Nerede?
Şurada şurada.
Watch out!
Kafasına yedi daha hani ölmedi.
Ha, tamam. Göster.
Babaanne iki tane daha yaptık.
Ya hayır ya, sıyırdı.
Kasımcan orası alan değil ha, gel bu tarafa gel.
Bizi oluyor.
Allah dur. Beni bayıltıyordu.
Sen ne diyorsun? Ben de bak var şimdi. Size değil, ben burada yatıyorum. Niyemiş? Kenarı ben orada yatamıyorum. Kenarda yatıyorum.
Kasımcan.
Dur dur vurma. Ha.
Kasımcan buzun sağına sen bak, soluna ben bakıyorum, tamam mı?
Efendim?
Onun sağına sen bak, soluna da o bakacakmış.
Buz.
Tamam.
Atladı adam aşağı. Gel yakın oyna Kasımcan, bas.
Evet. Hayır, o taraf sol.
Kasımcan bas.
Geliyorum geliyorum.
Saçma bu boştur. Don şunu aç.
Yes be.
Hadi bak.
Tolga abi yapıyorsun abi sporu.
16 kill aldım lan.
Abo.